Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün konuğumuz benim Mahmudov Seydaga var. Seydaga gel hadi konuk. Pardon konuk söylediğim için bu arada. Seydaga ya. Kameranın önünde durma ya.
Arkadaşlar ben bu civciv gibi fırlatacağım.
Civciv kıyafeti giyindim yani sapsarıyım. Allah! Yardım et.
Fırlattım bunu gitti.
Altı civciv var.
Bu arada benim kanalıma abone olursanız Şenji gibi bunu döveceğim.
Yapma ya. Yapma.
Brawl Stars oynayanlar abone olup like atsın.
Ne alaka?
ID'nizi yoruma yazın.
Ne alaka?
Yo yo Ashley stop your maply. You walk walk. Lan bunu.
<laughs> Uçuyorum.
Uçurttum lan bunu. Gel bakayım buraya.
Allah uçuyorum. Uçuyorum. Allah. Allah. Karnım aç.
Arkadaşlar. Abone olun lan. Benim kanalıma da bu kanala da.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben izlesin bu videoyu dövüp geliyorum.
Aa, ne yapıyor?
Yine biliyorsunuz ne yapacağım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bu videom senin videon değil. Ben orada.
Yine de uyarıyorum ya ben senden. Benim senden çok abonem var.
Ne var yani?
Ya koysana kamerayı.
Ya ben elim
Daha YouTube videosu çekmeyi bilmiyor gerizekalı.
biliyorum da ben elimde tutmak istiyorum.
Arkadaşlar Starbucks'a gelirsiniz ve <laughs> oh, aman güldüm.
Bana bakın şimdi arkadaşlar.
Bunu şimdi kendi gibi fırlattım.
Takla atacağım arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun? Allah beni aldı götür. Yapma ya, benim videom burası.
Arkadaşlar ben birazdan gideceğim.
Bok kokusu geliyor.
Şimdiden görüşürüz.
<laughs>
Ben tekrar geleceğim ha.
Tamam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar pardon da o gitti de. Ben şaka yapalım. Ne var?
Ben gördüm. Gaddar.
Gitti, gitti, gitti. Gaddar.
Evet arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar, bu arada bazı soranlarınız var. Uzun süredir neden video gelmedi? Meşguldüm yani. Yurt dışındaydım.
Nasi neden? Bana ne zamandır konuk olmuyorsun? Pardon da ilk videom, şaka yapıyorum. Ben onu bilmiyordum. Benimle de konuşmuyorsun. Beni sildin zaten hayattan.
Arkadaşlar. Ben seni hiç tanımıyorum. Benim numaramı nereden buldun sen gerizekalı?
Biliyorum. Numaranı bildim ve sen bana o zaman ne <laughs> kapadın. Gulu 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 gulu.
Arkadaşlar,
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
YouTuber'larla bir videom için bu tam tamına arkadaşlar, eğer bir video daha gelmesi için 20 like atın. 20 like atın.
20.000 like.
20 bin.
Evet.
Abarttım biraz.
Hayır.
Kırılacak ya, kırılacak.
Ya
Kırılacak.
dolabın üzerine çıktım arkadaşlar, bir şey söyleyeyim buna. Ne var ya, çıkıyorum işte. Allah. Yardım edin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne yapıyor ya?
Bir dakika, biz geliyoruz.
Benim videom bu.
Gel buraya, sana bir şey söyleyeceğim.
Yapma lan, yapma. Eşek yanırdı. <laughs>
Ne diyorsun lan bir? Allah Allah. Arkadaşlar.
Bay bay.
Buraya gel. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay.
Bye.